Bedenim için olumlama. Sevgili bedenim, sana teşekkür ediyorum. Sen harikasın. Sen benim kendi hayat amacımı gerçekleştirmem için, hayatı denemem için en iyi araçsın. Bu yüzden seni onurlandırıyorum. Mükemmel bir şekilde kendi bütünlüğünü koruyor ve görevini yerine getiriyorsun. Saçımın tellerinden ayağımın tırnağına kadar bütün sevgimi ulaştırıyorum sana. Ellerim, sana teşekkür ediyorum. Sağlamca tutup kavradığı için. Gözlerim, size teşekkür ediyorum. Bana dünyayı renkli ve net bir şekilde gösterdiği için. Kalbim, sana teşekkür ediyorum. Bedenime bana hayat veren kanı hiç yorulmadan pompaladığın için. Kulaklarım, size teşekkür ediyorum. Sesleri açık ve net bir şekilde bana ilettiğiniz için. Sevgili ayaklarım, size teşekkür ediyorum. Beni taşıdığı ve istediğim yere götürdüğü için. Ve Allah'a teşekkür ediyorum. Bana bedenimi armağan ettiği için. Yüzümdeki kaslara teşekkür ediyorum. Duygularımı en iyi şekilde yansıtabildiğim için. Ciğerlerim, size teşekkür ediyorum. Allah'ın soluğu olan havayı alıp tüm bedenime yaydığı için. Pankreasım, sana teşekkür ediyorum. Hayatın neşesi için gereken insülini tam da yeteri kadar ürettiği için. Ya damarlarım, bir ağ gibi tüm bedenime hayat enerjisi kanı taşıyan harika borular. Size de teşekkür ediyorum. Cinsel organlarım, hazzın harika araçları. Size teşekkür ediyorum. Tüm hormonlarımı üreten bezlerim, siz harikasınız. Bedenimin dengesini sağlayan orkestra şefleri. Size de teşekkür ediyorum. Ve Allah'a sonsuz teşekkür ediyorum. Bana bedenimi armağan ettiği için.